Merhabalar, Sincap'a hoş geldiniz. New York Sincap'ı. Arkasında ağacın. Bak bak orada bak. Koşuyor. Gözüküyor mu acaba kamerada? Ağaca çıktı.
Bakın gitti, bakın. Bakın aşağı indi, aşağı indi bakın.
Bak gidiyor. <laughs> İşte bak.
Nerede?
Çok şeker ya. Çok şeker değil mi? Korkutmayın, biraz çekeyim. Merhaba, hoş geldiniz. Şu anda Staten Island'a giden feribottayız. Karşıda Manhattan ve Brooklyn köprülerini seyrediyoruz arkadaşlar. Ve süper. Tarafta da. Merhaba. Bak. Merhaba. Serap, Serap. Ground Zero'nun oldu yani. İkiz Kulelerin yerine yapılan gökdelen. Arkada. Önde de diğer binalar. Bu da karşı karşısı değil de devamı olarak düşünebiliriz. Merhaba.
Sadece yanından mı geçiyor?
Evet, yanından geçiyoruz. İstersek sonra gidebiliriz. Ya yanına çok gitmeye gerek var mı? Bilmiyorum ama. Bizim bindiğimiz, şu anda olduğumuz Staten Island Ferry. Özgürlük heykelinin yanından geçiyor. Şu anda Manhattan'a doğru gidiyoruz. Ege elinden düşürme, aman dikkat et. Serap.
Evet, çekeni çekerler mi?
Merhaba.
Şöyle poz vereyim.
Ben.
Ama orada kaldı.
Ben video ama bu. Beğendin mi burayı Serap?
Çok.
Diğer gemiler bayağı yanaşmış. Biz bedavacı, beleş turist <laughs> olduğumuz için ekşi, ekşi sözlüğe göre helikopter turuyla bile bu görenler var. Biz <laughs> bedava feribottan şu anda
O kadar da değil yani.
beleş. O kadar da değil. Süper ama. Merhaba, Boğa'ya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Harika. Tamam, gelin.
Emily, are you gonna do it?
Wall Street'in ünlü boğası. Ölenlerin anısına yapılan anıt. Bu da onun yerine yapılan gökdelen. Bitmiş. Dünyanın en uzun binalarından bir tanesi. Ölenlerin isimlerini yazmışlar. Güller var. Bırakılan. Wall Street, George Washington, General Hall, National Memory, New York Stock Exchange, galiba New York borsasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ege.
Karşıda e, Brooklyn. E, köprüyle Brooklyn Köprüsü. Burası Pier on bir limanıyla Pier e, on yedi limanının arasında Harbor Limanı denilen bir liman. Küçük bir liman. Küçük bir barı var. Watermark Bar diye bir bar diye bir güzel bir gemi var. Restoran gemi. İçeride açık büfe yemeği vesairesi. Deniz taksisi. Güneş batarken güzel bir görüntü. Karşıda da işte gezinti gemileri vesaire. Karşıda da Manhattan Köprüsü var. Times Square'a hoş geldik. Gündüz bile tabelalar inanılmaz derecede göz boyuyor. Gerçekten inanılmaz. Farklı şeyler de var. Her zamanki gibi, her gezide olduğu gibi kuşumuzu çekelim. Değişik o Toys R Us'talar şu anda. Serap'la Ege. Toys R Us'ın yeri de muhteşem yani. Tam yerine değişik şovlar var. Bu bayan da değişik. Hava otuz otuz beş derece arası, bayağı sıcak. Swatch'ın mağazası. Broadway müzikallerinin mesela ileride Jersey Boys, Clowns, Planet Hollywood
Vad menar du?
dolu. Karşıda Naked Cowboy, ünlü Birazdan devam edelim. Ünlü karatesçi tam Times Square'ın olduğu yerde.
Sabri yiyelim yiyelim sonra çeker.
<laughs> Yemeden çekelim de ne olduğunu görelim kardeşim.
Ama ben yedim.
Olsun. Vay. Yiyoruz kardeşim, yiyoruz. Merhaba. Dünyanın en ünlü dim sum restoranına girmek üzereyiz.
Evet, gelmiş bulunuyoruz.
Oo. Times dergisi tarafından dünyanın en iyi dim sum restoranı seçildi. Herkes herkesi çekiyor. Dünyanın en iyi dim sum restoranı. Çin mantısı restoranı. Çin mantıları şuradaki bayanlar servis ediyorlar. Hangi yemeği istiyorsanız şeyden alıyorsunuz.
Ne yemeği istediğimizi bilsek bir de ne aldığımızı bilsek çok iyi olacak.
<laughs> Soho'da Broadway Caddesi bölümü, yani New York'un Nişantaşı diye tabir ettiğimiz bölgesi.
Buradan geçemeyeceğiz ama.
Böyle helal gıda satan büfeler çoğalmış krizden sonra. Sephora, güvenlikler falan. Hi.
Ay ay. <laughs>
Ha. Bu sokak satıcıları çok bol miktarda helal şey yapan şeylerden.
Buz, buz, buz.
Buz. Bak sosisleri alevde yapıyorlar. Chicken micken. Her türlü.
Deneyelim dedik.
Burası Amerikan Tarihi Müzesi. Ben çıktık biraz evvel. Arka tarafı Central Park tarafı değil de öbür tarafı.
Yol olayları falan. Şimdi Ege dünyanın en uygun sushi'lerinden bir tanesini yapıyor. Yiyor yani, aldı. Kadın da şimdi yapıyor. Süper yani. Süper fiyatlar. Böyle sushi görülmemiş arkadaşlar. Neredeyiz? Lombardi's Pizza. Buraya özel gurme turları geliyor.
Pizza. Gel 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 gel. Ben almayacağım.
Aldık. Görmek ister misin?
Evet. Wow.
Alt sıraya girin, üst sıra benim.
Tamam.
<laughs> Baba sen nelerden aldın bakayım?
Evet.
Millet sırada.
Oraya girelim. Niye şuraya mı girip alışveriş yaptın?
Oo. Scholastic Store. Hadi girelim.
Anne gireyim, anne giriyoruz canım buraya. Yapayım mı aynısını? Ne Niye giriyoruz ki buraya?
Hayır.
Girmeyelim. Hadi çıkalım, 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 çıkalım.
Oo.
Anne elini uzat, elini uzat.
Ege sen de gir. Sen de gir. Gir. Gir şuraya, şuraya.
Aa şurası boşaldı, şuraya gidelim.
Ama ben video çekiyorum. Aynı anda. Aynı anda çekiyor mu resim? Bilmiyorum.
Hadi beni bağırdı.
Aa şuradan şuradan çekiyor galiba. Bir dakika. Bir dakika.
Evet.
Blue Ribbon Sushi'deyiz.
Ee, ne sushi'deyiz?
Blue Ribbon Sushi. New York'un en ünlü sushicilerinden bir tanesi.
Evet, New York'un en ünlü sushicilerinden bir tanesi. Bayezid ailesi.
Ha, şu an video çekiyor.
Yeme vakti, yemek, yemek,
Ben buldum.
New York'un en ünlü, en ünlü sushicilerinden biri.
yemek, sushi.
Sabri, Japonların neden zayıf olduğu belli.
Blue Ribbon Sushi.
Bir çatalda bir kaşıkta bu kadarcık.
Süper.
Ve yedim.
Beğendiniz mi?
Çok.
Ciddi ciddi söyleyin sen.
Sushi yemelisiniz.
Ya ayıp olmasın şimdi de.
Evet.
Bu ne?
<laughs>
Bu?
Ye onu az al.
Serap. Madison Square Park. Ege. Merhaba.
Check, check. Check, check, check. One, two. That get you? That might have been something. But you know those other, but when I took it off, it was like something bad's gonna happen.
E, al o zaman yani. Düşer düşer. Düşer. Ben diyorsam düşer.
Merhaba Ege, neredeyiz?
Merhaba. Ee, Shake Shack hamburger.
Evet. Evet, burası New York'un en ünlü hamburgercilerinden birkaç tanesinden biri. Yediğini biraz önce yedik. Gerçekten ben böyle bir hamburger yemedim. Yiyeceğimi de zannetmiyorum, bilmiyorum ama diğerlerini de deneyeceğim. Fakat sıra şu.
Christmas. Ne? Lying life.
Sıra şu. Sıra bu. Sıra bu. Oturanlar, yiyenler. Serap nasıl? Muhteşem. Nasıl? Yiyenler. Evet. Bekleyenler ellerinde bir takım cihazlarla cihaz veriyorlar. İşte adamın elinde gördüğünüz gibi bu cihazlarla beraber şey yapıyorlar. Bekliyorlar ve cihaz ötüp titrediğinde gelip buradan önce buraya ödeme yapıyorsunuz. Sonra buradan da ee, alıyorsunuz. Burada çalışanlar parıl parıl içeride. Nerede?
Burada şeye çıktı.
Göremiyorum.
Bak burada.
Aa, İnanılmaz.
Ay bu bana gelir mi?
Gitti mi?
Gitti aşağı indi.
Orada çek, çek iPad'i. Nerede?
Burada yerde şey buldum diyor.
Aa. Ege gördün mü?
Yemek olsa aa Cheetos'tan versek yer mi?
Yer, yer.
Dur.
Yer. Dur korkutma.
Korkutma hayvanı sakın.
Şunları elimden alsana Ege, çekeyim. Bir dakika.
Sen çek bunu.
Çekiyorum. Ağaca tırmanacak.
Ağaca tırmanıyor. Aa tırmanıyor. Bak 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 gidiyor.
<laughs> Çok güzel ya. Gitti. Evet. Şu an İtalya'ya girmiş bulunuyoruz kapıdan. Boylu boyunca devam ediyor bu çikolata vesaire gibi şeyler. Burası galiba banka şubesi var içinde. Yani ne kadar büyük olduğunu şu an düşünebiliriz. Ege çikolataları çok beğendi.
Victoria's Secret. Empire State Building'in burası metro istasyonu. Metronun çıkışı. Empire State Building'in olduğu bölge. Ha. Çok güzel ya. Empire State'in tepesinden Ege. Merhaba. Nasıl? Harika. Umarım gözüküyordur ya. Aa, Chrysler Building'in içi değil mi? Burası. Ege. Ege merhaba.
Merhaba.
Video video.
Merhaba.
Merhaba. Neredeyiz?
Grand Central'dayız.
Ee, ne Central?
Grand Central.
Büyük Central Terminali. Büyük Merkez Terminal.
Tamam git. Tren burası işte. Ne tren istasyonu ne?
Vay.
Ne biçim tren istasyonu?
Çatı gözüküyor mu bilmiyorum ama çatı süper ya.
Aa, ne tesadüf.
Şu an bilet alıyorlar herhalde. Grand Central'ın altı.
Artık gidip para veririz değil mi?
Veririz. Var mı? Bir iki dolara. Buradan mı gideceğiz? Whole Foods Market. Sıcak yemekler, soğuk yemekler. Çok çok büyük bir market. Pasta
Pastaların güzelliğine bak. Pastaları.
Aa, çilekli falan.
Biraz
Vay. Burada da sıcak yemekler. İstediğiniz gibi seçip ooo sosisli falan. Çorbalar. Ve sushi. Evet, Allah'tan biraz tok geldik.
Ben ne yiyeceğimi biliyorum. Sushi.
Ha, yapıyorlar.
Al sana sushi canavarı. Sushi, sushi, sushi.
Yapıyorlar.
Ama Çinliler ona sushi diyor, sushi.
Dur.
Hadi oturalım.
Sushi'ler burada. Çeşit çeşit sushi, Allah Allah.
Benim sevdiğimden var mı? Var.
Curvy spesiyeldi galiba senin sevdiğin. Bayağı büyük ya. İşte meyve sebze falan böyle gidiyor. Etler uygun fiyatlı gibi. Yani öyle görüyorum. Türkiye'ye göre çok uygun gibi sanki. Sosisler. Oo. Şuraya bak. Şunlar ne ya? Aman yarabbim. İşlenmiş. Böyle gidiyor. Şimdilik sushilere geri dönüyorum. Bay bay.
Y'all heard this, right? Just a closer walk with thee. I need Jesus, if you please. Jelly walking close today. Along, let he be till I let be.
Merhaba. Nasılsınız?
I said, I said, I said, I just a closer walk with just a closer walk, just a closer.
Sağ olun.
Granted, Jesus, if you please.
Burger Joint'teyiz. New York'un en ünlü hamburgercilerinden bir tanesi. Arkaya doğru şöyle sıra uzuyor, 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 uzuyor. Böyle gidiyor. Böyle hamburgerler yapıyorlar yani. Beş yıldızlı bir otelin içinde gizli kalmış, tabelası bile olmayan bir hamburgerci ama New Yorklular full geliyorlar buraya. Ve yiyorlar. Ha? Videoya çekiyorum. <laughs> Bizim garson sarışın şu değil mi? Şahan mı? <laughs> Bunların hepsini topla, senin tırnağın etmez Serapçım. Ama öyle. Geldik tavuk kanadı yiyoruz. <laughs> Niye sushi? Serap bira çarptı galiba. Aa.